Gençler, uzun zamandır video çekmiyormuşum. Ee, bir çekeyim. Bilgisarmal yorumu yapayım dümenden. <laughs> Ee, işte hızlıca çekelim, kapatalım. Sizi de çok fazla tutmayayım. Bilgisarmal nasıldı abi? Ee, sosyali ortaydı. Coğrafyası saçmaydı. Detay vardı çok. Ee, feni de ortaydı. Türkçe, Türkçe, Türkçe çok saçmaydı. Türkçe'de bazı sorular hiç anlaşılmıyordu. Yani onu yazan hocanın ellerinden öpüyorum. Saçmaydı abi. Sınavı bitirdi ya. Ya tadını tuzunu kaçırdı sınavı. Yemin ediyorum bırakacaktım orada. Mat nasıldı? Mat güzeldi. Akıyordu ama bazı sorularda da anlaş, anlaşılmıyor muydu? Ben mi anlamadım bilmiyorum. Ya bazı sorular seçiciydi, güzeldi, yapamadım. O e, neyse söylemeyeyim şimdi soruya girmeyenler vardır. E, böyleydi. Türkçeyi söyledik. Hepsini söyledim sanırım. Feni söyledim mi bilmiyorum. B on iki düşüklüğü var herhalde. E, fen de ortaydı. Göz hatalarım bayağı çıkmış. Neyse, yapacak bir şey yok. T Y T kimya çalıştım. Bugün kütüphanedeydim. Kütüphane sardı. Bir beş altı saat oturduk. Mol, molü bitirdim bugün. Ee, şunları da yapmaya çalışacağım. Bunlar biterse şu kitabı artık çözmeyeceğim. Ee, problemler apotemiden gidiyorum. Barış Çelenk de var bende ama bu kitap da güzel. Şimdilik bunu bitirelim. Sonra Barış'a akarız. Barış da sarar. Ee, buradan göstereyim ya da göstermeyeyim. Buradan ne çözdük ne göstereyim. Üçgende alan dört test çözdük. Bir de benzerlik dört test çözdük. Böyle dokuzuncu sınıfı bitireceğim. Yani Kasım'ın başına kadar dokuzunu bitirmeyi planlıyorum. Ee, Kasım'da da şey yaparım. A Y T Geo basarız. Yapacak bir şey yok. A Y T'ye başlayalım. T Y T'de işte çarpanları ayırma çözdüm. A Y T'ye yatırım olsun diye çözüyorum. İşte T Y T için çözmüyorum. Yani aslında benim T Y T çalışmalarımın hepsi A Y T için. Ben T Y T, T Y T için çalışanlardan değilim. Burayı kesem ya. Bura saçma oldu. Bilgisarmalda zarflar çözdüm. Güzeldi. Ama kontrol etmemişim. Dilim damağım kurudu ya. Ee, A Y T Mat'ta da biraz samimi diyor. Herkes böyle olsa keşke. A Y T Mat'ta şu iki kitabı bitirmeye çalışıyorum. Fonksiyonlar, trigonometri. Ya bunlar güzel kitaplar. Zaten mezunum. Yarısını bitirmiştim bunların. Kalan testleri çözüyorum. Benlik bu kadar. üç dakika olmuş. Sizi de tutmayayım. Umarım sizin de çalışmalarınız iyi gidiyordur. Tekrardan geceniz iyi olsun. İyi akşamlar.